Efendim herkese selamlar olsun. Ben hepinizi öpüyorum tabii ki. Meraklı turşusu gibi önüme gelene böyle bir birini böyle bilgi sahibi olunca, farklı hayat hikayeleri olunca hemen diyorum ki buyurun efendim sizi ağırlayalım. Ve e, bir sosyal çalışma bu, sosyal bir projede de e, hem kimsesiz çocuklarla ilgili, hem sokak çocuklarıyla ilgili, hem eğitime destek için vesaire bir Business Channel'da yapmış olduğum böyle haftada bir iki tane sohbet ediyorum. Onlardan birini ağırlıyorum. Şimdi Sema Günay.
Merhabalar.
Merhaba. Sema Hanım, öncelikle hoş geldiniz.
Nasılsınız? Hoş bulduk.
Şimdi stüdyoda programa girmeden önce hayata ve ruha yön veriyor hanımefendi. Aslında e, ruh stilisti.
Teşekkür ederim.
Düşüncelerinizde tablo gibi insanların üzerinde görmek nasıl bir duygu?
Çok güzel bir duygu. Tablolar yapıyorum zaten. Onların satışını da sağlamaya çalışıyorum. Ee,
Baskılar falan mı? Resimler mi? Neler yapıyorsun? Ressam mısınız?
ben ressam olarak da var oluyorum. Çok şükür.
Stilist olarak da var oluyorsun.
Ee, güzel sanatlar eğitimi aldım. Ondan öncesinde de yine kara kalem resimler de yapıp satardım. on dört yaşından beri resim üzerine ekmek yemeye çalışıyorum.
Ay süper.
Tembellerin resim ödevlerini de yapar, hamburgerimi çıkarırdım diyeyim size.
Süper.
Yani ben o zamandan bugüne sanat, tasarım, müzik ayıramadım. Müzikte çok bir yerim yok ama D J'liğe bir merak saldım. Onun da aslında sebebi şudur. Hani D J'lik nedir diye sanatla modayla ne alakası var derseniz frekanslardan dolayı. Frekans neydi? Sanat neydi? Moda neydi? Müzik neydi?
Hepsi aslında birbirine bağlantı.
Hepsi bir. Evet, kalp atışı. Hepsi heartbeat deniyor ya.
Nabız.
Evet.
Hayatın nabzı bunlar. Yani aslında müzik bizi niye tetikliyor?
Di-, evet.
Frekansından dolayı tetikliyor.
Kendi varoluşunuzu keşfetmeniz için.
Zaten biz de kodlardan oluşma olduğumuz için onlardan etkileniyoruz.
Siz beni anladınız.
Yani o e, o an vurulması gereken bir tema.
Evet.
Dım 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 o temayı yakaladığın zaman sorun ortadan kalkıyor.
Evet, aynen öyle. İşte onu bir de sizin kendi enerjinizi yüklediğiniz giysi, tablo ya da müzik, her neyse ses, bir insanın sesi. Birinin üzerinde gördünüz ya da siz o insanı onu giydirdiniz ve onun sesiyle bir şiir okuyor o da. Bunlar işte hep enerji birleşimi olup doğaya güzellik bırakmak.
Kendiniz enerjik misiniz?
Ben çok enerjiyim. yedi yirmi dört yaşıyorum. Yani çok az uyumaya çalışıyorum. Sürekli üretmeye çalışıyorum. Fazla konuşmam ama, e, insanların renklerini, ruhlarını çözmeye çalışırım.
İnsanlar ne renk?
Gri. Çünkü gri kişiliksiz bir renk.
Çünkü ne siyah ne beyaz.
Gri kişiliksiz bir renk. İnsanlar da kişiliksiz <laughs> açıkçası.
Katılıyorum.
Evet.
Ben pek e, Gri'nin içerisinde mesela buradaki dekor da gri. Gri'nin içerisinde farklı karakterleri al, e, alıp onların renklerini ortaya çıkarmak lazım. Gri nötrdür. Yani kişiliksizdir.
Evet.
Orada kişilik katan insanın kendisidir. Beyaz veya siyah.
Bizim Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi bir ara gri renkti. Bizim Mehmet Zaman Saçlıoğlu hocamız şair, yazar aynı zamanda. Tekstil dokumada da hocamızdı. İşte dedi gri kişiliksiz bir renktir. Ben de tutamadım kendim. Hocam niye o zaman güzel sanatlar gibi renkli bir okulu griye boyadınız diye. <laughs>
Söyledin mi? Dayanamadın.
E tabii ondan sonra kara listeye alınmış olabilirim, bilmiyorum. Ama söyledim. Çünkü gri öyle bir renktir. İnsanlar da gri renklidir.
Çocuk var mı?
Var üç tane benim çocuğum.
En büyük kaç yaşında?
yirmi sekiz.
yirmi sekiz yaşında. O artık.
Oğlum var Amerika'da o şimdi.
Torun var mı torun?
Yo.
Hemen erken istemiyorsunuz.
Yo, hiç olmasa da olabilir. Çok, çok insan var. otuz milyara yakın insan mı var dünyada? Pardon, on milyara yakın insan.
Şu an on bir on iki milyon. on.
otuz milyon İstanbul. E, iş gücü azalmış, gıda azalmış, küresel ısınma, gelecek yok diye başlamayayım ama kişiler önce kendilerini yaşamalı biraz.
Oğlunuz ne yapıyor Amerika'da?
Orada bir güzel bir e, ortağı var onun. Genç bir iş insanı.
İş yapıyor, partner çalışmıyor. Branşları ne?
Bra- branşları ticaret. Onunla çalışıyorlar.
Ticaretin hangi dalı?
Evet. Market.
Market yapıyorlar. Hangi şehirde? New York, New Jersey, Miami'de.
Miami.
Harika. Gittim ben Miami'ye de iki sefer gittim.
Miami'de. Giderseniz inşallah.
Peki, siz gidiyor musunuz Amerika'ya?
Ben hiç gidemedim. Vizem de bitti. Halen gidemedim Amerika'ya. on dokuz yaşında hayalim Amerika'ya gidip garsonluk yapıp Walt Disney'de çizimci olmaktı.
Aa, Walt Disney'e de gittim ben.
Çizgi çizmekti. Ya ama işte hani öyle bir hayattı hayalim.
Walt Disney Orlando'da. Walt Disney.
Yani çizgi vardı benim, karikatür vardı. Yine müzik olmalıydı. Yani bunların hepsi bir açlıktan doğdu bende.
Müzikte neyi seviyorsunuz? Etnik müzik mi?
Müzikte etnik ve şey house müzik seviyorum.
Mercan Dede sever misiniz?
Çok.
Ben de bayılırım.
Onun eserleri de çok güzel.
Çok felsefi geliyor bana.
Hiç felsefesini çok güzel yakalamış, olağanüstü bir karakter.
Bence de çok karakterli bir müzik.
Örnek almamız gereken bir insan.
Niye Mercan Dede ee, daha geniş kitlelere yayılmıyor?
Vardığı nokta. Çünkü e, hasetçi toplumlar hiç olmayı başarmaz. Sürü psikolojisiyle yürür.
Hı hı.
Birbiriyle uğraşır. Ama kendi olmuş insan kendi yolunda yürür, tek kalır.
D J'likte ne yapıyorsunuz?
D J'likte aslında
Amatörce mi?
aslında sertifikam var, Hakan Türkürer Hoca'dan aldım ve biraz da çaldım bir yerlerde, para da kazandım. Ama asıl sebebi şuydu, sanatçı yetiştiriyorum bir yandan, resim terapileri de veriyorum ve kendi resimlerimin de sesini yakalamaktı, renklerin sesini yakalamaktı. D J'liği de öğrenmeliydim. Burada esas nokta şudur asıl. D J'ler nasıl oluyordu da bir el hareketiyle o kadar insanın Nabız atışına yakalıyordu, etki ediyordu, hoplatıyor, zıplatıyor, belki de ağlatıyor.
Zıplat, yakalıyordu. Yani görsel, yani o görselliği yakalamak için önce o frekansı yakalayayım dediniz.
Bu tanrısallığı nereden elde ediyorlardı derken orada frekans titreşim yasaları çıktı ortaya. Derken Büyük İskender'in rotasına yöneldim. Neden Büyük İskender strateji dehasıydı? D J'lerin bu dehalıkla ne alakası olabilirdi? Büyük İskender orduları yönetti, D J'ler ordu gibi insanları nasıl yönetebiliyor derken
Büyük İskender Avrupa'ya değil de niye şeye gitti? Uzak Doğu'ya.
işte bunun kitabını yazdım, tescillendi. Ee, biraz kendimce yorumladım aslında, alıp da paylaşmadım hani tarih bilgileri.
Neydi mistiği, onu mistik dünyaya sürükleyen?
Neden doğuya yöneldi değil mi? Babası Amon, Amon'u bulmak mıydı asıl sebebi, yoksa ölümsüzlüğü yakalamak mıydı? O insanlara bir de secde ettirmek istedi. Zaten o yüzden Atinalılar tarafından dışlandı ve belki de ölümü o yüzden oldu. Secde edin bana dedi. Son on üçüncü tanrı mı olacaktı artık bilmiyorum. Ama tanrı olamadan öldürdüler.
Büyük Alexander.
Megas Alexandros, Büyük İskender, evet.
Peki e, mesela halen Yunanlılar e, Alexanderpoli diye bir şehir var, Dede Ağaç.
Evet.
Yani Alexander'ın şehri.
Evet.
E, o tarihte niye aforoz ettiler de sonra değerini bildiler?
Aslında Aforo önceleri Barbar Kral İskender diyorlar ya Makedonyalılara. Zaten Yunanlar kendilerinin dışında olan herkese barbar diyor. Çünkü onlar iyi eğitim alıyor. Ama İskender sonra onlara kanıtlıyor öyle olmadığını. Onlar onu kabul ediyor ama yanında da oluyorlar. Ama en sonunda Persiya'ya girdiğinde orada bana secde edin dediği anda onun sebebi şu. Tanrı olduğunu ilan edecek ve yeni bir din doğuyor. Onu kabul etmiyor hiç kimse. Yani biz hep senin yanında olduk, Helen Seferi için yola çıktık ama sen şimdi Tanrı mı olacaksın başımıza şeklinde. Çünkü sen bir ölümlüsün diyorlar ama enteresan olan bir gerçek var. Büyük İskender daha savaşa inmeden savaş kazanıldı diyen bir adam ve gecenin sonunda savaş kazanılıyor. Yani böyle bir insanüstü yetenekleri var. E ben biraz böyle şeylere inanıyorum. Yani seçilmiş olduğuna inanıyorum. Kitabımda da bunlara da yer verdim ama benim yazdığım bir şey yok. Yani ben mitolojiyi alıp alıntıladım. Ben sorular sordum kitabımda.
Mitolojiyle yeni günümüzü match yapıyor musunuz?
Yapıyorum, birebir yaşıyoruz.
Peki yapmış olduğunuz bu muhteşem tişörtleri gördüm. Hele göm gömleğin birine bayıldım, bayıldım, bayıldım.
Çok teşekkür ederim. Muhteşem sizsiniz, önce onu söyleyeyim.
Çok teşekkür ederim.
Giyerseniz o, o tişört muhteşem olur, onu da söyleyeyim.
Çok sağ olun. Ha, yani müthiş tasarımları neden ilham alıyorsunuz?
Ben aslında insanları çok izliyorum. Yaşadığım yerde de e, mutsuzluğuma sebep olan insanlardır diye düşünüyorum ve hani birbirimizin felaketini hazırlayan bizleriz. Bunları izlerken hasetçi toplum nedir derken işte yüksek lisans tezim bunun üstüneydi. İnsanları izlerken artık bir kurtuluş aradım. En sonunda yine geçmişe yöneldim, tarihe baktım.
E, kuşlara baktım, çiçeklere baktım, anıtlara baktım. Bocca della Verita'nın Sessiz Çığlığı tablosu çıktı mesela, ondan yola çıktım. Marilyn Monroe'dan yola çıktım. Ölüm şekli çok üzücüydü. Yani insanların birbirini nasıl önce bir tüketim malzemesi gibi kullanıp sonra ölür ölmez unuttuğunu göre göre bunları yaşatmak için tasarımlarımda o insanları kullanmaya çalıştım.
Çok başarılı ya. Yani bunu verin lütfen.
Çok teşekkür ederim.
Yani acayip, yani müthiş güzel tasarımlar var.
Çok teşekkür ederim.
Ben ben bayıldım yani.
Sizin için size özel inşallah.
Yani Versace tarzındaki bir e, tişörte uygulama müthiş ya.
Bence bugün sizden bunları duymak benim için çok özel.
Vallahi Sema Günay bu başarılı.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten çok başarılı. Peki bu mevcut olan tasarımları önce çizip sonra boyama mı yapıyorsunuz? Nasıl oluyor bu iş?
O anda boyayı elime alıyorum. Ne çıkarsın?
Uyduruyorum.
Ya kafamdaki varlık, e, mesela Büyük İskender'se onu anarak, onun ruhunu yani şad olsun diye ve inanın geliyorlar, size teşekkür ediyorlar. Ve ben bir kitap yazdım diyorum ya Büyük İskender üstüne mesela ya da Kral Midas ve Türk Küse'nin Tılsım'ı devlete bağışladım, te- tescilini onlara bağışladım, hazinededir. Bunları yazarken hem
Kendim gibi bu arada çılgın bir hatunu ağırlıyorum. Evet.
çok teşekkür ederim.
Çok yönlüsünüz bir de.
Hem insanlığa hizmet olsun, hem onlar yaşasın, var olsun, hem de onlar beni ansın. Çünkü e, biz boyut değiştiriyoruz. Ölüm diye bir şey yok. Onlar aslında bizi görüyor. Ve her e, yüzyılda onu anan insanlara teşekkür ediyor onlar. Bu ailelerimiz için de geçerli. O yüzden biz onları ne kadar yaşatabilirsek onlar bize o kadar oradan güzel enerji yolluyor. Onların beddua etme de hakkı yok biliyorsunuz. Geçmez bu tarafa. Onlar bize güzel enerji yollayınca biz yükseliyoruz.
Niye Bodrum'a gidiyorsunuz?
Yani Bodrum'da Halikarnas ve orada da biliyorsunuz Artemis oraya yakın, Artemis Tapınağı.
Atölyeyi oraya mı taşıyacaksınız?
Oraya taşıyacağım sebebi aslında şu, e, kapalı ortamda.
Eşiniz de mi oraya gelecek?
Yo, burada işleri devam ediyor. Mecbur. Ben de gidip geleceğim ama e, genelde bazen resim yaparken mesela ya da bu tarz tişörtler bir iki hafta kapanıyorum. E, o sürede de e, boyalar tabii her yere saçılıyor ve ben çok dağınığım, aşırı dağınığım. Yani tavanlara kadar boya dolabilir her yer.
Çünkü alıp fırlatabiliyorsunuz.
Hepsini yapıyorum. Hepsini yapıyorum. Saçlarım bile karışıyor. Yani oteli boyarken mesela diyelim bir Alaçatı'daydım bu yaz. Hatta Alaçatı'yı Açık Hava Müzesi'ne çevirdi diye haber de oldu. Çok şükür sağ olsun. Vatan Öz yazmış. İsmini andım. <laughs>
Niye yapmışsınız? Ellerine sağlık arkadaşımızın.
Ee, sağ olsun, var olsun. Londra'da yayınlanıyor onun haberleri de. Ee, işte orada bile hani insanların arasında bile kendimi kaybetmişim. Her yanım boya olmuş, saçlarım karışmış. Ama farkında olmuyorsunuz bunların. Daha güzel işler çıkıyor ama sizden işler çıkıyor. Hani planlı kurgulu değil de tamamen koleksiyonluk işler çıkıyor. O yüzden alıcısına da faydalı olsun, altın değerinde olsun, satsınlar, paralarını yesinler, böyle işler çıkartmaya çalışıyorum.
Bu arada şeye bakıyorum, Vatan Öz'e. O Alaçatı'daki yeri görebilir miyim?
Alaçatı'daki yer ismini versem şimdi reklama girer.
Olsun, girsin.
Girmesin çünkü paramın dörtte birini <laughs> verdiler. Yani veremediler, zarar ettik diyorlar ama bakalım, bekliyoruz umutla.
<laughs> Çok şekersiniz ya, evet.
<laughs> Ama şey, e, Avrupa Radyo'da haberi vardır. Sema Günay Avrupa Radyo kısmına koymuşlar.
Nerede?
Sürmanşet olmuş. Sema Günay Alaçatı'yı Açık Hava Müzesi'ne çevirdi şeklinde haberi var.
Öyle mi? Yazalım bakalım.
Sema Günay Alaçatı'yı Açık Hava Müzesi'ne çevirdi.
Sema Günay Alaçatı'yı Açık Hava Müzesi'ne çevirdi.
Su içebilir miyim?
Lütfen rica ederim, canımsın benim. Aa, nasıl bu hakkını vermezler ya?
Yani yok diyorlar, ne olur bize acı diyorlar ama bilmiyorum. <laughs> Bu sene biliyorsunuz müşteri yoktu Alaçatı'da.
Ya müthiş bir sanat eseri ya.
Çok teşekkür ederim.
Ya yapmayın be kardeşim.
İnsanlar çok zor.
Kadını işten soğutmayın ya.
Verin paralarımı.
Çok yaratıcı, çok kreatif bir kadınsın.
Onları çöplerden topladık Seyhan Hanım, o tuvalleri. Ben öyle istedim, sürdürülebilirlik ilkesine bağlı kalmak adına. Hem koleksiyonere masraf ettirmiyoruz, hem giderken koleksiyon bırakıyoruz. Satabilir, demirbaş olarak kayıt ettirebilir. Fatura kes, kesilebilir. Nasıl isterlerse, hani müesseselerde sanata ağırlık verirlerse sanatçılar da böylece işsiz kalmaz.
Çok başa... Böyle bir çalışmayı kaç para yapıyorsun?
Değişiyor. Ne yani otelin boy ya da insanların hazinesine göre, kendi servetine göre.
Uydur. Hayır, mesela şu çalışma kaç paraydı?
Bu çalışma bir hayır kurumuna ise hiç para yok.
Hayır, kaç paraydı yani?
Ben beş bin beş yüz euro istedim ama bir tek o değildi.
Hiç.
Dış, dış ön cephe vardı, içeride birçok sanat eseri vardı. Ama aslında çok cüzi bir para oluyor. Fakat e, insanlar sanata e, para vermek istemiyor.
Bu kadar başarılı bir imza ve inanılmaz kalite getirmiş. Sanki orası e, böyle Yunanistan'da e, müthiş böyle çok şık butik oteller var. Artık bizde de çok.
Evet.
E, acayip bir şey ya. Çok.
İnşallah e, başka insanlar da kıymet verir de
Artık paranızı peşin alırsınız. Güvenmezsiniz değil mi? Güven de gidiyor mu böyle?
gidiyor.
Hayatta en çok kime güvenirsiniz?
Kendime.
Peki kendinizde en fazla ben bu konuda sanatın önündeyim dediğiniz yer?
Ee, özgün sanatta iyiyim. Ama en iyiyim diyemem hiçbir konuda. Haddim değil.
Müzikte de başarılı mısınız, D J'likte?
Müziği yaşamak istedim. İnsanların seslerinden şiirler de, müzik de yaptım. Sağ olsun değer verdiler, kabul ettiler. Ama asla hiçbir şeyde en değilim. Ben yapmak istediğim için yapıyorum.
Memleket neresi?
Ben İstanbulluyum, babam Justamon.
Kastamonu.
<laughs> Evet.
Kastamonu.
Custamon. <laughs> Çok eğlencelisin.
Biraz köçeklik vardır sende, çok severim oynamayı.
Ben, ben de bayılırım yani.
Annem Bayburtlu, e, rahmetliler ikisi de tabii ki de.
Harika. Custamont.
<laughs> Evet. Aslında biliyorsunuz Ermenice o kelime. Muhtemelen de öyle okunuyordur ama o, o Kastamonu olmuş. Aslında Custamoni'ymiş ve Ermenilerin memleketiymiş aslında önceleri. Custamon da oradan gelmiş, Kastamonu olmuş. Sonra Selçuklular mı gelmiş, Kastamonu yapmış bilmiyorum.
Ama Kastamonulu olduğumu biliyorum diyorsun.
Büyük annem Bulgaristan'dan gelmeymiş.
Biz de Balçıklıyız. Bir tarafımız Kosova, bir tarafımız Selanik.
Ee, bilmiyorum İran'dan mı, Kafkasya'dan mı kökler varmış. Mış da mış, hani bilmiyorum. Ne tarafımızda.
Planlamanız ne? Hayatla ilgili planlama ne?
Ben e, bir ev istiyorum böyle, e, tıpkı hani Can Yücel'in evi gibi, böyle müze ev gibi, hani köyün ortasında da olabilir. Hani mütevazi bir hayat planlıyorum ama marka şehir, marka ülke olmak adına bir ev olsun ki guide rehberine de girsin, turistler de gelsin. O bölge kime aitse, hangi şehre aitse çok ben izliyorum.
Benim yapmış olduğum evi beğeniyor musunuz? Beğendiniz mi?
Çok, her zaman.
Sevdiniz mi?
Ben sizin leoparı en çok yakıştırdığım insansınız. Leopar deseni giyerdiniz çünkü. Hatta aynı tişörtten almıştım bir zamanlar.
Öyle mi?
<laughs> Tabii. Çok eskiden böyle likra bir leopar tişört vardı, onu siz giyerdiniz.
Ya bak halen bakıyorum. Gerçekten e, niye üzdünüz bu kadını ya? Üzülecek gibi değilsiniz.
Biraz üzüldüm.
<clears throat> Peki bu planlamanın içerisinde müze gibi bir ev yapayım. Kendim sanat eseri gibi yaratayım. Orada da keyifleneyim diyorsunuz.
Evet.
Resimlerimi yapayım, tişörtlerimi yapayım. Dünyaca ünlü markalara tasarım yapayım. Tişört tasarımları filan.
Evet, hepsi var için. Evet, evet.
O yapmış olduğunuz gömlekler nereye, hangi firma o?
O bir toptancı firmaya, arkadaş işte ona desen yapıyordu, verdim ona. Parasını da almadım hatta, durumu yoktu arkadaşın. Buradan da açıkça söyleyeyim.
Bastı mı onu, o gömlek?
Onlar baskı ama ben el işi yapıyorum genellikle. Ona hediye ettim ben o desenleri. Al götür, yok.
Adama.
Ar- tasarımcı arkadaşıma hediye ettim. O firmaya verdi. Parası da sende kalsın dedim. Durumu yoktu o sırada.
Ama çok başarılı.
Güzel.
Yani dünyaca ünlü bir markanın koleksiyonuna girecek kadar başarılı iş yapmışsınız.
Teşekkür ederim. İşte biz öyle yetiştiriliyoruz. Hani ama tabii taklit çalışan arkadaşlar da var. Onlara da saygı duyuyorum. Arz talep meselesi. Ama benim ilkem de asla tek olacak, unique olacak. Yani sizin giydiğiniz başkasına olmasın, fişte olmayın.
Ya pişti olmak için bu, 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 ba, yani başka bir boyut kazandırmışsın. Sıradan bir gömlek öyle bir form almış ki, öyle bir bakış açısı yaratmışsınız ki.
Aslında e, belki de
Bu adamın memesi, o görmüş olduğum sayfanızdaki adam, sosyal medya adreslerinde lütfen yazın.
evet.
Adamın memesi peki? O kendi memesi mi?
O kendisinin özellikle ben açıyorum onu.
Onun
Zaten yani güzel olan o. <laughs> Değil mi?
meme kısmı duruyor.
Evet, evet.
Ee, etrafını boyama yapıyorsunuz.
Ha, onun içindeki kendi tatu vücudu onun. Üstündeki benim tişörtüm.
Hayır, resim resimdeki bu şey değil mi?
Hangisi?
Adamın, bak bir saniye lütfen. Bu acayip bir şey bu ya.
O adam da acayip kendisi. Tatu ustası.
Bence o da çok başarılı.
O da başarılı. O zaten istiyor birlikte bir şeyler yapalım ama
Buradaki meme ucu.
evet, o kendisi açık bırakmış orayı. Gerisi tatu onun. İçindeki benim, üstündeki benim.
Ha orası şeffaf, orası da kendi vücudu mu adamın?
Evet, evet. Ama öyle desenler de olabilir, yapılabilir.
Aman Allah'ım.
Ama o kısım sizi çok etkilemişse demek ki doğru iştir o.
Ha göğsün altı.
Demek ki bütünleşmiş kişiyle zaten konu o. Giyenle bütünleşen işler. İşte siz onu tek gördüyseniz o onunla bütünleşmiş, o ona ait demektir.
Çok baş... Ben de beğeniyorum bunu. Adamı değil he. Adam da yanlış anlamasın. Vallahi adam da yanlış anlamasın. Yapmış olduğunuz işler öyle böyle değil yani.
Çok teşekkür ederim. Şapkanızı da boyayabiliriz bir gün.
Klas. Şapkamı harika. Hafta sonu ne yapıyorsunuz? Gelin bana boyaya gitmeden.
Tamam, tamam, tamam.
Ben numara mı vereyim? Al boyalarını gel bana üç beş parçayı boya.
Tabii ki de. Ne isterseniz.
Beraber beraber bir şey yapmış olalım.
Tabii ki. Tabii ki.
Ya çok başarılı işler bunlar ya.
Çok memnun olurum. Hayatımın en güzel günü olabilir sizle boya yapmak.
Ay çok güzel. Hafta sonu geçiririz.
Bence bana sıra gelmeyecek, o ayrı. Gerçek yetenek sizdedir eminim.
Estağfurullah. Baksanıza ya. Nasıl güzel şeyler bunlar ya.
Çok teşekkürler. Bence güzel bakan güzel görür.
Deri ve şey, kumaş boyaları bol bol renk renk getir. beş on parçayı boyayalım beraber.
Tamam. Ne isterseniz. Tekrar giymek istediğiniz ama eskimiştir. Bir şey olmuştur.
Hayır, yani tiril tiril. Yani şu güzel imzaya eskimiş hadi kurtaralım diye hikaye gerek yok. Üzerinde bir tane e, gölge dahi olmayan bir kıyafet bile sizin uğrunuza harcanmaz, onurlandırılır.
Ay çok teşekkür ederim.
Ben çok beğendim.
Bunlar bana ödül.
Vallahi çok beğendim.
Artemis Tapınağı'nı ziyaret ettim Bodrum'a giderken. Muhtemelen Artemis, Tanrıça Artemis beni kutsadı. Karşıma sizi çıkarttı. Başka bir şey söylemiyorum.
Lan çok şekersin bir kere. Çok enerjin de çok yüksek performans.
Evet ama yükselmiş insanların Suadiye'deyim.
Ev nerede? Suadiye'de. İş, iş yeri de evini kullanıyorsun, home office.
Serbest çalışıyorum, evet.
Kocan da isyan ettiği zaman oluyor mu?
E, tabii ki.
Oluyor mu?
Tabii ki de.
Çok kaçıksın hatun, beni otuz yıldır anama ağlattın diyor mu?
<laughs> Üste para verecek alan olursa. <laughs>
Aha, o derecede yani git başımdan diyor.
Evet, işte Bodrum'a yerleşiyorum. Ben orada bulanacağım boyalara, artık kimse beni görmek istemiyor artık.
Yo, bence bence e, çok yüksek, bence çok çok yüksek e, enerji boyutundasınız.
Tiner kokusundan nefret ediyor insanlar.
Tebrik ediyorum sizi.
Çok teşekkür ederim.
Baksanıza neler yapmışlar. Ama B T Klinik. Efendim, Sema Günay'la sohbet ettik. Seni tanımak çok keyifliydi.
Memnun oldum.
Başarı öykünü, hikayelerini bu hafta sonu değil, ondan sonraki hafta sonu ben de misafirsin. Cuma'dan geliyorsun.
Tamam. İnşallah.
Pazar akşamına kadar beraberiz.
Oo. <laughs> Artık bir eviniz ne hale gelir bilmiyorum.
Tamam. Gelmez gelmez. Boyalar senden, malzemeler benden.
Tamam, peki.
Boyayalım, çılgınlık yapalım. Böyle beş on tane manyaklık yapalım beraber.
Bakalım.
Deriler, meriler, çılgınlıklar. Hayatındaki en çok çılgınca şeyleri bana yapabilirsin.
Belki çok önemli bir firma deri pardesüler, şapkalar size hediye yollar da onları boyarız da onlar da sizi marka yüzü olarak sayfalarına taşır. Olamaz mı?
Ben de şımarıklık yapmayayım ama üç yüz beş yüz tane zaten deri ceket ve mont falan var yani. Hepsi de iyi markalar.
Veganlar bizi kesecek.
Yani her gün her gün giyinmiş olsam on yıl falan giyinebiliyorum. Öyle bir sorunum yok. Bayılacaksın zaten. Ya diyeceksin. Bu nasıl yani? İyi şeyler yakaladım. Kıyafeti. Bir de Sibel Gökçe var. Bilir misin Sibel Gökçe'yi?
Bilmez olur muyum Sibel Gökçe'yi?
İyi bir stilisttir o da.
Tabii ki de.
Hem dans hocasıdır, eski dan, e, oryantal e, ama çok iyi bir stilist.
Tabii, tabii, tabii.
E, ama çok çok iyi bir stilisttir. Çok yaratıcı, çok kreatif.
Saçları çok güzeldir değil mi?
Çok e, güzel de bir yürekli. O şimdi bana yapıyor. otuz parça mal yapacak bana.
Oo, harika.
Verdim ona gardırobumdan. Dedim yap bana. otuz parçayı dedim yap. Şimdi yapıyor. Ee, Ekim sonuna kadar otuz parçayı teslim edecek. İşi o.
Şahane.
Ee, bir on tane de seninle yaparsak ben seviyorum böyle dokunmayı. Ya üzerimdeki kıyafete şöyle baksınlar istiyorum yani.
Tabii.
Kıyafet güzel ama yani model güzel ama dokunuşlar yok içinde. Eksik olduğunu görüyorum onun. Dokunması için güzel bir hatunsun. Ruhunu dokunduruyorsun. Çok teşekkür ederim. Şeref verdim.
Ben teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.
Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.
Teşekkürler.
Efendim, Sema Günay'la e, hayatın her şeyinden konuşabilecek çok dolu bir kadın. İyi bir ressam, iyi bir stilist. E, müzikle ilgili dinlemedim. Onun için yorum yapmak istemiyorum ama bu kadar başarılıysa muhakkak onda da başarılıdır. Bir kere çok iyi yürekli bir hatunu ağırladım.
Çok teşekkür ederim.
Bir başarı öyküsü hikayesinde e, başarıya bayrak açanlardan biriydi. Sağ olun, var olun. Değerli vaktinizi bize harcadınız. Allah razı olsun hepinizden. Sevgiyle kalın.